Yani şöyle, tabii ligi oynanan maçları e, bu sezon içinde de olan şeyler varsa ligde bir şey olabilir, yani bir erteleme de e, belki gündeme gelebilir. Ama onları tabii soruşturmanın içeriklerine göre, derinliğine göre e, çıkan tablo netleştirecek. Ama tabii bir eski hakem olarak ben son derece üzüntülüyüm. Bazı hakemlerin buranın içinde e, görünüyor olması son derece üzüntü verici ama hiç şaşırmıyorum. Liyakatsız insanların federasyon başkanı, liyakatsız insanların M H K başkanı, kurul üyeleri olduğu yerde hakemlerin de liyakatsız olması, çoğunluğunun bu duruma düşmüş olması beni hiç şaşırtmıyor. Bunu yıllardır söyledik.
Evet.
Biz bunları söylerken susanlar, konuşmayanlar bugün hiç konuşmasınlar.
Evet.
E, bu işin buraya geleceği belliydi. Ben bir yıl televizyonda ne konuşuyor bu adamlar programında buna benzer e, soruşturmaların, yani daha doğrusu böylesine olayların olabileceği, çünkü e, gelişmelere baktığımda bunları ciddi anlamda e, okuduğumda söylemiştim, ifade etmiştim, kamuoyuyla e, paylaşmıştım ama her zamanki olduğu gibi önemsemediler. O yüzden bu, bugün duruma geldiyse liyakatsız insanlar yüzünden geldi. En ağır şekilde cezalandırılmalı. Bütün dönemlere bakılsın. Yani böyle beş yıllık falan da değil, on yıllık daha öncesi bakılsın, incelensin. Kim yaptıysa futboldan el çeksin. Bir de bunun medya ayağı vardır mutlaka. Bu medya aya- ayakları da kimdir? Kimler vardır? Bunların hepsi dışarıya çık- şey ortaya çıkarılmalı ve cezalandırılmalı. Çünkü Türk futbolu bu insanların elinde yıllardır oyuncak oldu maalesef. Tabii ki çok sayıda oyuncu, çok sayıda teknik adam, yönetici, kulüp yöneticisi, belki kulüp başkanı da çıkacaktır. Ama bir de işin daha yasa dışı bahis şeyi var. Asıl bomba bence orada patlar. Çok enteresan isimler çıkabilir. Yani e, biraz e, yani Gürcistan'a da dikkat çekmek istiyorum. Biraz oralarda bakmak lazım.
Evet.
Bakalım, merakla bekliyorum ama bu uygulamaları yaparken hem federasyon hem e, diğer e, e, ilgili ilgililer e, bazılarına ayrımcılık ayrıcalık yaparsa onların karşısında da biz oluruz ve susmayız. Bunları öyle de paylaşırız. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu yüz elli hakemin hesabı olduğunu söyleyip bunları disipline gönderiyor.
Evet.
M H K Başkanı da hesabı olduğu söyleniyor. E, ama o disipline gitmiyor ve hala görevinin başında. Bu nasıl iştir ya? Bu nasıl bir aymazlıktır? Eğer böyleyse nasıl yani bunu kamuoyu nasıl tutacaklar? Bu olmaz, kabul edilemez. Dolayısıyla e, takip ediyoruz, bakıyoruz. Yani e, Federasyon Başkanı'nın da aslında açıklaması hepimiz umutlandık. Bunun devam etmesi lazım. Üzerine gidilmesi lazım. Hiç kimseyi ayırt etmeden sonuna kadar en derin şekliyle irdelenmeli.
Peki e, bu sistem nasıl oluştu? Sanırım yanlış bir e, bir şey üzerine bina edilmiş. E, yanlış bir sistem bina edilmiş ve sonuçları dediğiniz gibi çıktıları bu şekilde olmuş.
Evet, yıllar, e, tabii tabii.
E, nasıl oluştu acaba? Yani e, denetleme mekanizmaları yeterince çalışmadı mı?
Ya, ya tabii ki çalışmadı, işlerine gelmedi ki.
Türkiye Futbol Federasyonu...
Bakın sistem e, bunları maalesef bu duruma getirdi. Şimdi bu e, çeteleşmenin maalesef olduğu e, futbol kamuoyu tarafından biliniyordu. Yıllarca çoğu hakemin e, Yerde klasmandan çıkardılar. İşte bu, bu şey, çeteleşme anlayışı e, futbol teknik adam transferleri, kulüp yönetimlerine bile yönlendirici oldu, etkin oldu yani. Medya ayakları da var bunların. Bunlar tek başına yapmadılar bu işi. Bunların hepsi ortaya çıkmalı.
Evet.
Yoksa Türk futbolunda hiçbir şey düzelmez.
Evet.
Benim e, böyle biz işte Türk futbolunu çok seviyoruz, futbolun gelişmesini istiyoruz deyip de bunlara kulak tıkayanlar bunları benim külahıma anlatsınlar. Benim külahıma anlatsınlar. Belki o bile anlamaz, onu söyleyeyim. O nedenle e, bakalım, takip ediyoruz, izliyoruz gelişmeleri. E, sonuna kadar gidilmeli.
Yani anladığımız kadarıyla e, şimdi Sayın Dereli daha büyük yapılar belki de var e, ve bu yapılar belki de spor sisteminin içerisine girdi. E, futbol aslında bir anlamda para akışının da olduğu bir sistem de demek e, ve bu para akışından da faydalanmak isteyen yapılar da olabilir. Peki bunu nasıl e, temizlemek lazım sizce? Yani biraz daha denetleme mekanizmaları devletin farklı kurumlarının da sürecin içerisine girerek e, ve daha denetleme mekanizmalarıyla mı bu iş çözebilir?
Tabii. Elbette. Elbette.
Takip.
Tabii denetleme mekanizmalarıyla yürümeli ama denetleme mekanizmaları da bu federasyonların belirli şekline göre olursa o zaman onun da bir anlamı kalmaz. Yani eş, dost, akraba, böyle benim adamım olsun falan değil. Kim bu işi layıkıyla yapıyorsa o gelsin. Yeter artık.
Evet.
Bu ülkenin başına bugüne kadar ne geldiyse de bundan çıktı. Ben size söyleyeyim. Liyakatsız insan, yani liyakatla gelenleri ayırt ediyorum, saygı duyuyorum ama liyakatsız insanların bu gibi kurumların, Futbol Federasyonu, M H K, Disiplin Kurulu, bu kurulların başına gelenlerin o yaş, e, beceriksizlikleri mi diyelim ya da e, yanlış adımları mı diyelim bu işleri buraya getirdi.
Evet.
Bunların düzeltilmesi lazım. Olay çok basit. Liyakatlı insan gelir. Net. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Ahlaklı, düzgün, dürüst, liyakatlı. Zaten bunların kim olduğunu herkes biliyor ama bu sistemde onların işine gelmiyor.
Evet.
Dürüst insana bazıları ihtiyaç duymuyor. Kendi sistemlerinin önüne anlatabiliyor muyum? O nedenle bu yanlış işlere gidenleri daha çok seviyor birileri.
Evet, doğru.
Birileri daha çok seviyor. Şimdi onların maskesi düşüyor ama sonuna kadar gidilirse tamamen düşecek. Öyle söyleyeyim.
Evet. E son sorum olacak, fazla vaktinizi almayayım. Şimdi bu skandalın boyutları ilerledikçe daha belki farklı yerlere de çıkacak ucu ama geçmiş maçların ya da geçmiş şampiyonlukların iptali söz konusu olabilir mi duruma göre?
Olamaz, zannetmiyorum. Para tazminatı şey çıkar. Yani şimdi e, tescillenmiş e, sezonlarla ilgili ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Ciddi para tazminat çıkar. Tazminat kazanırlar. E, yani e, bakalım, takip ediyoruz.
Evet, peki. Çok teşekkürler Sayın Dereli.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun. Teşekkürler.